Canay Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, ben Canay Gökçe Karaman, e, Girne Amerikan Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden mezunum. E, Gestalt terapi ve çözüm odaklı terapi ile ilgileniyorum. Aile danışmanlığı, oyun terapisi ve eğitim koçluğu yapıyorum. Şu an bulunduğumuz okulda da eğitim koçu olarak çalışıyorum. Öğretmenliği seven, öğretmen olmaktan mutluluk duyan bir bireyim.
Çok güzel. Ee, peki bugün neden buradasınız? Öğrencilerimize nelerden bahsedeceksiniz?
Bugün yaklaşan Y K S sınavıyla ilgili konuşacağız. Bu sınavda neler yapabiliriz? Kaygılarımız olur mu? Nasıl çalışmamız gerekiyor? Orta sınıflar için nasıl önerilerde bulunabiliriz? Bunları konuşmak için buradayım.
Peki bildiğiniz üzere sınav e, bir ertelendi, sonra geri erkene alındı derken bizim çocuklarımızın psikolojisi bozuldu. E, bu dönemde e, çocuklarımız için görülebilecek olumsuz durumlar nelerdir? Çocuklarımız bu olumsuz durumlarla nasıl başa çıkabilir?
Evet, e, normalde iki tane sınavımız var. Yani bizim barışık olduğumuz, önemini bildiğimiz T Y T ve A Y T isminde iki tane sınava gireceğiz. E, T Y T sınavı yüz otuz beş, A Y T sınavımız yüz seksen dakika. E, öncelikle ertelendi. Çocuklar evet artık daha çok vaktimiz var, e, daha rahat çalışabiliriz gibi bir psikolojiye kapıldılar. E, sonra geriye çekilince ne oluyor, hani biz nasıl yetiştireceğiz, bir panik havası oldu. E, lakin ben kendi öğrencilerim için şunu söylemek istiyorum. Zaten biz, e, bu, e, online eğitime geçmeden önce konularımızı bitirmiştik. Yani bizim çocuklarımızın konu anlamında sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum. E, sınav süresi arttı. Bunun bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Normalde yüz otuz beş dakika olan T Y T yüz altmış beş dakikaya çıktı. Bence bu çok güzel bir avantaj. E, bunu kullanmamız lazım. Buna yönelmemiz lazım. O ekstra otuz dakikayı daha verimli nasıl kullanabiliriz? Neler yapabiliriz? E, hızımızı artırabiliriz ya da yetişemediğimiz, bakamadığımız sorular varsa tekrar dönüp şan-, e, bakma şansı, e, şu an artık bizimle.
Peki e, çocuklarımız genelde çalışıyorum ama netlerim artmıyor, e, standart kalıyor. Hatta bazıları düşüyor falan da diyor. E, bu çalışıyorum ama netlerim artmıyor olayına nasıl çözüm getirebiliriz hocam?
Evet, bu aslında çok sık duyduğumuz bir şey. Ben çalışıyorum, ben çabalıyorum, ben gecemi gündüzüme katıyorum ama benim netlerim artmıyor. Ben burada, e, basit hatalar yapıldığını düşünenlerdenim. Yani çocukların birçoğu, öğrencilerimizin birçoğu çalışmayı bilmiyorlar, motive olmakta sorun yaşıyorlar.
Bir konuyu dinlediklerinde hemen onunla ilgili soru çözümüne geçiyorlar. Öncelikle yaptıkları yanlışlardan bir tanesi bu. Bir so-, e, konuyu öğrendiğimizde onu birçok farklı kaynaktan dinlememiz gerekiyor. Yani öğretmen okulda anlattı ise eve gittiğimizde onu mutlaka kendimiz tekrar etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili, e, kaynak taraması yapmamız gerekiyor. Minimum bir konuyla ilgili yüz soru çözmemiz gerekiyor. Bir konu, e, bir konunun yüzde seksenini çözmeden bir kitaptan ben öğrenile-, öğrenileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yüzde seksenini çözeceğiz. Konuyu tam olarak anladığımızdan emin olacağız ve o şekilde hala daha yükselmiyorsa netlerimiz, halen daha bir problem varsa o zaman belki fizyolojik ve psikolojik durumlar değerlendirebilir. Ama onun haricinde, e, önce çalışmayı öğrenmemiz gerekiyor.
Peki sınava on yedi gün kala, e, nasıl bir, e, tempoda çalışmalılar, neler yapmalılar sizce?
Evet, e, şöyle ayırayım, e, bunu hocam. E, fiziksel ve psikolojik olarak neler yapabiliriz? Ders anlamında neler yapabiliriz? E, bir kere ders anlamında zaten koçlarımızın yönlendirmeleri mevcut. Yani, e, biz bireyleri tanıyan, tanıdığımız bireyin kendi kişisel özelliklerine göre program yapan, e, koçlarız aslında. Yani burada hiç kimse standart bir, e, programda ilerlemiyor. Herkesin farklı kişisel özellikleri var. Örnek veriyorum, bir öğrenci matematikte zorlanıyorsa bir öğrenci fen grubunda zorlanıyor olabilir. Biz bunların ayrımını çok güzel yap- yapıyoruz. Ve, e, buna göre de aslında programlarımız elimizde her zaman mevcut. Bunun haricinde, e, seri denemelerimiz var. Seri denemelerin ben mutlaka fayda getireceğini düşünenlerdenim. E, bu denemelere girdikçe aslında hem sınav provası oluyor bolca, bolca bir prova. Hem de çocuklar artık neyi yapamadıklarını ya da neyi çok iyi yaptıklarını, neyi hızlı çözmeleri gerektiklerini çok iyi öğrendiler. Fizyolojik ve psikolojik anlamda da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu dönemde öncelikle uykuya çok önem vermeleri lazım. Yani kaliteli bir gece uykusunun önemi çok büyük. Ona, e, onu kesinlikle aksatmamaları gerekiyor. Yani her gün örnek veriyorum on ikide yatıp sekizde kalkmak. Bunu gerçekten on yedi gün boyunca yaparlarsa çok büyük faydasını görecekler. Onun dışında kafein tüketiminden kaçınmalarını tavsiye ediyorum. Yani işte daha uyanık kalacağım, sabahlara kadar çalışacağım deyip çay, kahve yüklemesi yaparlarsa vücuda ister istemez negatif etkileri olacaktır. Uykusuzluk, okuduğunu anlayamama, dikkat toplayamama, enerji kaybı. Ee, sağlıklı beslenmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. En azından, e, evet biliyorum çok yoğunlar, biliyorum birçok şeyi söylediğimizde ya hocam benim bunu yapacak vaktim yok ki diyorlar ama, e, belli noktalara dikkat etseler bile sınav zamanına kadar, yani bu on yedi günlük süreçte çok büyük faydası olacağını düşünenlerdenim.
Peki öğrencilerimiz şimdi bu pandemi sebebiyle evden de çıkamıyorlar. Ee, bu evde de artık ders çalışmaktan sıkıldılar, e, motive olamıyorlar. Ee, nasıl bir motivasyon yöntemi önerirsiniz? Nasıl e, daha verimli çalışabilirler bu süreçte?
Evet.
Havalar da ısındı malum.
Evet, onlar için, e, üzgünüm. E, umarım çok daha güzel, <laughs> çok daha güzel günler onların olur.
Yapacak bir şey yok mu diyorsun? <laughs>
E, ben onlardan daha çok önemsiyorum aslında. Onların gezmelerini, işte güneşe çıkmalarını, D vitamini almalarını. Benim için de çok kıymetli şeyler bunlar. E, bunu yapamadıkları için bir kısım, hocam zaten evde çalışacaktım, hiç umurumda değil diyen bir grup var. Bir grupta ya işte hocam bir güncük ya, yani bir günde çıksam, e, şöyle bir dolaşsam, bir çimlerde otursam çok iyi olacağım, daha çok net yapacağım, daha iyi çalışacağım diyen grup var. Anlıyorum kaygılarını, sıkıntılarını, girdikleri strese hak veriyorum. Lakin, e, bununla ilgili şöyle bir öneride bulunabilirim. Ara ara, ara ara kendilerini mutlu edebilirler. Mesela, e, sıcak bir içecek alıp kaygı seviyelerinin çok yükseldiği noktalarda bir sıcak çikolata olabilir çünkü o serotonin de salgılıyor. Sıcak bir içecek alıp kendilerine günde bir saat mola verebilirler. Onların zihnini çok fazla yormayacak, e, çok süre gelen olmaması için dizi tavsiye etmiyorum ama bir film izleyebilirler. Yani günde bir iki saatlerini buna ayırmak bir kayıp değil aslında. E, motive olamayanlar için de hedeflerini hatırlamalarını istiyorum. Yani hepimizin hedefleri var. Benim de vardı, hala var. Çocuklarımızın daha fazla var ve daha da iyi olacaklarından eminim. Hedef odaklı çalışmanın her zaman başarı getirdiğine inananlardanım. Buraya geldiklerinde belki örnek veriyorum, öğretmen olmak isteyen bir birey şu an mühendis olmak istiyor, doktor olmak istiyor. Hedefleri de arttı çünkü kendi potansiyellerinin farkına vardılar. Ya evet, ben yapabiliyormuşum, ben istersem, çalışırsam her şeyi yapabiliyorum diyen bireylere dönüştüler. O yüzden hedeflerini hatırlamalarını, hedeflerine ulaşmak için kalan bu on yedi günde maksimum bir performans göstererek, e, sınava hazırlanmaları gerektiğini düşünüyorum.
Ee, sınava hazırlık kısmından bahsettik, sınav öncesinden bahsettik, neler yapacaklar, nasıl davranacaklar ama belki de e, sınav öncesi on yıl boyunca çok iyi çalışabilirler, e, çok hazır olabilirler, her şeyi bilebiliyor olabilirler ama e, sınava girdikleri anda belki çok heyecan yapacaklar, belki çok stres yapacaklar ve bildikleri her şeyi unutacaklar, okuduklarını anlamayacaklar. Yani aslında belki de e, sınavın en önemli kısmı o sıraya oturduktan sonraki kısmı.
Evet.
Şimdi orada çocuklar ne yapacak? Oturdu, e, su mu içecek, şeker mi yiyecek, işte maskeli mi duracak, maskesiz mi duracak, hangi duaları okuyacak, hangi duadan başlayacak? E, Bunlardan bir bahsedelim hocam.
Evet.
Bence e, belki de en önemli kısım artık son nokta, finish noktası o sıraya oturduktan sonra başlıyor. Siz onların yerinde olsanız okula girdiniz, sıraya oturdunuz. O andan itibaren ne yaparsınız?
Evet.
Onlar da ne yapsınlar?
Evet, çok güzel soru. Teşekkür ediyorum hocam. E, Fatiha ile başlamalarını da <laughs> tavsiye ediyorum. E, biz tabii o duyguları yaşadığımız için şu an konuşması biraz daha e, kolay. E, ama e, emin olun çocuklar on sekiz gün sonra, on yedi demiyorum, on sekiz gün sonra aynı duygulara sahip olacağız. Aynı düşünceleri paylaşacağız. E, ben olsaydım, yani Canay o sıraya otursa idi, e, geçmişte de bu şekilde yapmıştım. Bir kere kesinlikle artık ay ne yapacağım, şu neydi, işte fizikte şu konu aklıma gelmiyor. Bunların hepsini bir kenara koyacaksınız. Şimdi iki tür insan vardır Gökhan Hocam. Bir iç denetimli insan, iki dış denetimli insan. Dış denetimli insan ailesinin, çevresindekilerin, arkadaşlarının, işte akran baskısı dediğimiz aslında öğretmenlerinin tepkilerinden korkan insan. Yani oraya oturduğunda dış denetimli bir insan şunu düşünecek. Kazanamazsam annem ne der, babam ne der? Bak arkadaşım işte Ankara'yı kazanırsa, ben başka bir yeri kazanırsam kesin beni eleştirecekler. İşte kardeşim de zaten şurada okuyordu, bak ben yine yapamayacağım. Bunların bir kere hepsini bir kenara koyacaklar. İç denetimli insan da ilk söylediğim gibi hatırlamıyorum, yapamayacağım, yapamazsam işte kendime çok kızarım. Bir de böyle bir insan tipi var. Bunların hepsini kenara koyacağız. Hangi tipte olursak olalım, nasıl bir karakteristik özelliğimiz olursa olsun o sıraya oturduğumuzdan itibaren artık bitti. Bir maratondu, koştuk, sonuna geldik. O andan itibaren aynı okuldaki gibi, aynı şu an evde yaptıkları online denemeler gibi her şeyi bir kenara bırakıp sınava odaklanacaklar. Ben oturduklarında çok su içmelerini tavsiye etmiyorum açıkçası. O da negatif durumlara yol açabilir. Bir şeker yiyebilirler. <laughs> E, şeker iyidir. Hem e, kan dolaşımını da hızlandırır. Onun dışında çok önemli bir soru sordunuz. Teşekkür ediyorum. Sınav anında stres olursak ne yapacağız? Evet, önümüzde bir e, masa var. E, maskeli girilme konusunda da şöyle bir şey söyleyeyim. Maskesiz girileceğini Sağlık Bakanlığı açıkladı. Büyük ihtimalle sınavda sıraların arasında çok fazla boşluk olacak ve çocuklar maskesiz girebilecek. Maskeyle girmek istiyorum, ben endişe duyuyorum diyen öğrenciler de bence bu videoyu izledikten sonraki zaten defalarca bunu dile getirdik. Maskeyle prova yapsınlar. Yani o güne bırakmasınlar. Maskesiz yapıp yapıp da bir anda maske takarlarsa performanslarında düşüklüğe yol açabilir.
Ee, sınavda oturdum, sıramdayım, önümde sınavım var, başladım. Türkçeyi bitirdim, örnek veriyorum, matematiğe geçtim. Ve bir stres oldum. Aslında çok iyi bildiğim bir soru. Belki normal hayatta bana getirseler çözmemin bir dakika bile almayacağı bir soru. Bakıyorum ama hiç anlamıyorum. Öyle durumlarda dört tane yöntem var yapabilecekleri. Ee, birincisi, e, omuzlarını eğer bu şekilde oturuyorlarsa büyük ihtimalle kasılmış olacaklardır. Bir anda indirmelerini istiyorum. İkincisi diyafram nefesi. E, iki saniyede nefes alıp dört saniyede nefes vermek. Hem diyafram nefesinin şöyle de bir özelliği var. E, beyne giden oksijeni de artırıyor. Üçüncüsü boyunla ilgili. E, boyunla ilgili, baş bölgesiyle ilgili problem yaşayan öğrencilerimiz olabilir. Boyunlarını öne alıp şu, e, ense kısmını düzleştirip böyle bir on beş saniye o, e, o şekilde kalabilirler o pozisyonda. E, dördüncüsü de oturdukları sıradaki büyük ihtimalle bu pandemi olaylarından dolayı sıra aralıkları boşluklu olacak. Yani, e, büyük aralıklar olacak. Uzatabiliyorlarsa ayakları, ayaklarını <clears throat> öne uzatmalarını istiyorum. Yani topuklarıyla beraber öne uzatmalarını istiyorum. Böylelikle, e, bunlar böyle basit ama bilimsel temelleri olan stresi atmamıza, kaygımızın azalmasına, e, sebep olan davranışlar, yöntemler. E, bir dakika bizim eğer işte T Y T'de yüz altmış beş, A Y T'de yüz seksen dakikamızı kurtaracaksa bence yapılmalı. Yani o kaygı anı içerisinde bütün sınavı, e, heba etmektense, evet ben şu an kaygılandım, benim, e, stres seviyem çok yüksek değil. Bu dört yöntemden birini, iki tanesini, hangisini isterlerse yapıp kaygılarının azaldığını zaten görecekler ve o şekilde devam etmeleri ben, e, faydalı olacağına inanıyorum.
O zaman e, ben de sizden son bir şey istiyorum. E, öğrencilerinize şu an üç tane tavsiye hakkınız olsa ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Sınav anında mı, sınav öncesinde mi?
Genel şu andan itibaren çocukların sınavına on yedi gün e, yirmi saat falan var. E, sınav esnası da olur, sınav sonrası da olur, sınav öncesi de olur. Sizden çocuklarımıza üç tane tavsiye istiyorum.
Evet. E, üç tavsiye vereceğim. Sonra bir şey daha söylemek istiyorum Gökhan Hocam.
Ona bakarız hocam. <laughs>
<laughs> E, birincisi, hiçbir şey sizden değerli değil. Yani bunu bil-
Bu bir tavsiye olmadı galiba.
E, nasıl bir tavsiye yani?
<laughs> Şunu yapın, şunu yapmayın gibi.
E, ha, şunu yapın. Anladım. E, strese girmeyin ve stresli olan arkadaşlarınızdan, sizi stres, e, yapan her şeyden uzaklaşın.
Bir.
Birincisi. İkincisi, hayatınız boyunca, bunu Y K S sınavına ilişkin söylemiyorum, her zaman düzenli çalışın.
Ve hedefleri olan bireyler olmaktan vazgeçmeyin. Her zaman. Hedefleriniz her zaman olsun. Yani üniversiteyi kazandım, bitti, öyle bir şey yok. Hayat boyu hedefle yaşamak insanı her zaman ileri götürecektir. Er ya da geç mutlaka götürecektir.
İki.
Üç değil miydi hocam? <laughs>
Yok, iki oldu bu. V dediniz.
Ee, üçüncüsü de pozitif bireyler olun.
Üçüncüsü.
Ee, her zaman enerjiniz yüksek olsun. Pozitif düşünce her zaman sizinle olsun ve bunu çevrenize yayın. İyi düşünün, iyi olsun derler. Çok klasiktir ama, e, bir şeyler siz iyi olduğunuz için de iyi olabilir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, o yüzden o mentaliteden hiçbir zaman kopmayın.
O zaman son olarak çocuklarımıza ne söylemek istiyorsanız söyleyin, bitirelim hocam.
Evet, e, bizim öğrencilerimiz sadece on ikinci sınıf değil. E, biz birçok gruba hitap eden bir okuluz. E, bu Y K S sürecinin sadece on ikinci sınıflara, e, has bir şey olmadığını hatırlatmak istiyorum. Yani, e, lise bir, lise iki ve lise üçten itibaren düzenli çalışmanın, e, ben başarı getireceğine inanıyorum. Diğer izleyen öğrencilerimiz için de buna dikkat etmelerini, yani oho daha iki senem var, üç senem var. Hayır, öyle bir şey yok. Bugün başlanmalı her şeye. Hiçbir şey için geç değil. Bugün başlayıp bu süreci bugünden itibaren hazırlanılırsa ben hedefine ulaşmayacak bir öğrenci olduğunu düşünmüyorum.
O zaman size çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, buradan öğrencilerimize de selamlar söylüyoruz, başarılar diliyoruz.
Evet, başarılar. Evet, başarılar diyorum. Çok güzel bir sınav diliyorum onlara. Çok teşekkür ederim.